Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün benden uzun zamandır çok istediğiniz bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki sizlerle birlikte sürekli ürün denemeleri yapıyorum ve yoğun makyajlar kullanıyorum cildimde. Ve akıllardaki tek soru, bu kadar makyaja cildin nasıl bu kadar iyi duruyor? Bence bunu sağlayan iki şey var. Biri kullandığım ürünler, diğeri de cildimi derinlemesine temizlemek. Bu videoda yoğun makyajların ardından cildimi nasıl arındırdığımı ve nasıl bakım yaptığımı göstereceğim. Hem de sonunda benden denememi çok istediğiniz Foreo Luna'yı denedim. Biliyorsunuz bundan 7-8 ay öncesinde Miniso'nun ve Xiaomi'nin yüz temizleme cihazlarını birlikte karşılaştırmıştık. İkisi hakkında da deneyimlerimden bahsetmiştim sizlere. Bu sefer bu yarışa Foreo da katıldı. Gerçekten bu sefer kıydım artık paraya ve aldım. Bu arada sponsorlu bir video değil ki sponsorlu olsa da olmasa da sizlerle dürüst yorumlarımı paylaştığımı biliyorsunuz. Her zaman için bu geçerli. Foreo'yu yaklaşık bir ay önce falan aldım. Yani Mart'ın başında falan aldım. Yaklaşık 1-1,5 ay kadar deneyimledim. Yüzümü temizlemeye geçmeden önce size şu üçünden kısaca bir bahsetmek istiyorum. İlk olarak Miniso hakkında konuşalım. Miniso daha önceden de bahsettiğim gibi şekil olarak ergonomik. Köpek balığının sırtındaki şey gibi görünüyor ve bunun uç kısmıyla burun kenarlarına çok rahat girebiliyorsunuz. Fakat maalesef bu üzerindeki pıtırcıklar oldukça sert. Hatta bunu başta ilk kullanırken anlamamıştım. Sonradan cildimin ufak ufak böyle tahriş olduğunu hissetmeye başladım. Hele şu arka tarafındaki pıtırcıklardan hiç bahsetmiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar baya baya kalın. Ardından Xiaomi'nin bu yüz temizleme cihazını denedim. Bundan memnun kaldım. Fakat arkadaşım da Foreo'yu gördükten sonra ve bunun silikonlarına dokunduktan sonra ben buna da yumuşak diyemiyorum gerçekten. Yani hani Miniso ile kıyasladığımızda haksızlık etmeyeyim. Yine de yumuşak sayılır fakat Foreo'nunki inanılmaz derecede yumuşak. Bu arada size altı dolu bir video hazırlamak için gittim Foreo'ya şeyi sordum. Yani bunun farkı ne? <laughs> Diğer cihazlardan farkı ne? Baya baya bildiğiniz Instagram'dan mesaj atıp sordum. Ve açıkçası aldığım cevaplardan sonra da içim çok daha fazla rahat etti. Şimdi hani bu bir söylenti var ya bu ara. Bu yüz temizleme cihazlarının silikonları yüzü çiziyor, ediyor falan diye. Firmadan aldığım cevaba göre bu Foreo Luna'larda kesinlikle böyle bir durum söz konusu değilmiş. Ayrıca bu cihazı diğerlerinden ayıran en önemli fark da antibakteriyel silikondan üretilmesiymiş. Yani açıkçası ben bu iki cihazda böyle bir bilgiye rastlamadım araştırdığımda. Fakat Foreo'nun ürününün arkasında durması açıkçası beni etkiledi. Bu arada Foreo'nun bendeki modeli Luna Mini 3 ve bunun şöyle bir özelliği de var. Bu arkasındaki pıtırcıklarla cihazı açtıktan sonra üst üste iki kere bastığınızda Glow Boost modu açılıyor ve bu sayede de 30 saniyede bütün cilt bakımınızı tamamlıyorsunuz.
Cildinizde daha aydınlık bir etki vaat ediyor ki sonuna kadar gerçekleştiriyor. Şimdi ben sizin yerinizde olsam aklımda ne gibi sorular olurdu diye düşününce aklıma şu geliyor. Şimdi arada ciddi bir fiyat farkı var. Hepimiz farkındayız bunun. Sence bu fiyata değer mi diye sorarsanız gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bence değer arkadaşlar. Cilt bakımı konusunda biliyorsunuz hepimiz kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ve ben de birkaç yıl öncesine kadar gerçekten çok yol kat ettim. Yüzümde iri tanecikli peelingler kullandım. İşte ne olduğunu, içeriğini okumadan ürün kullandım ve açıkçası şöyle bir geriye baktığımda da bunların silikonunun neyden üretildiğini bilmemek beni biraz işkillendiriyor. Dolayısıyla güven anlamında kesinlikle değeceğini düşünüyorum. Şimdi size yakından bu üçünün de pıtırcıklarını bir göstermek istiyorum. Yani bu Foreo Luna'ya dokunurken farkı öyle net hissediyorsunuz ki. Ürünü ilk aldığımda denedim. Hani dedim ben mi abartıyorum acaba? Caner'e gösterdim. Net bir şekilde anlaşılıyor canım ne kadar yumuşak olduğu dedi. Hani siz düşünün artık. Xiaomi ile Foreo'nun ergonomikliğini karşılaştırdığımda da Foreo üstün geliyor. Miniso ile Xiaomi'yi karşılaştırdığım videoda da bahsetmiştim. Yani bu burun içlerine falan girme konusunda çok başarılı değil açıkçası. Ama bunun ucu yuvarlak olduğu için çok rahat bir şekilde giriyor. Tabii bir de bunda ekstra şey de var. Hani lüks oluşunu hissediyorsunuz. Çünkü telefondan da uygulaması var. Onu açabiliyorsunuz. Uygulamayla birlikte de cilt bakımını yapabiliyorsunuz. Bu arada şeyi de çok merak ediyorum. Foreo'nun bu ısı veren, aynı zamanda da soğutan bir cilt bakım cihazı var ya. Onu da çok merak ediyorum. Artık bir süre sonra ondan da alırım inşallah. Şimdi artık cildimi temizlemeye başlayalım. Zaten uygulamalı olarak da göstereceğim. İlk olarak hemen tacımı takıyorum. Yüzümü temizlerken saçlarımın ıslanmasından nefret ederim. Ayrıca bir de şöyle bir toplayacağım. Ben yüzümde ister makyaj olsun ister olmasın güneş kremi kullandığım zamanlarda yüzümü mutlaka bir yüz temizleme yağı ile önce yıkıyorum. Ondan sonra temizleme jeline geçiyorum. Bu sıralarda çok memnun olduğum Isana'nın yüz temizleme yağını kullanıyorum. Bu benim ikinci şişem ve bunun da yarısına geldim bile. Bundan elime şöyle birkaç pompa alıyorum. Bu arada eğer glitter kullanmışsam göz makyajımda mutlaka öncesinde bir miseler temizleme suyuyla pamukla o glitter'ı alıyorum. Ondan sonra bu işleme geçiyorum. Çünkü hani gözümüzün içine kaçabilir vesaire diye. Elimde şöyle ısıttım. Ardından direkt cildime uyguluyorum. Boyun bölgemden de geçiyorum. Çünkü oraya da fondöten, pudra ve bronzer ya da işte kontürünü uyguluyoruz ya. Mutlaka orayı da arındırıyorum. Şöyle gözlerime nazik nazik uygulama yapıyorum.
Şimdi ben hemen yüzümü durulayıp geliyorum. Yüzümü yıkayıp geldim. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu da üstünde bırakarak geldim. Çünkü yüz temizleme cihazlarını kullanırken mutlaka cildinizin ıslak olması gerekiyor. Yüz temizleme jeli olarak da Nip & Fab markasının Purify Salicylic Fix Gel Cleanser isimli bu yüz temizleme jelini kullanıyorum. Şöyle Foreo'nun üstüne 1,5 pompa kadar bıraktım ve arkasındaki tuştan hemen açıyorum. Bu arada Foreo sizi başka bölgeye geçmeniz için de uyarıyor. Yani aynı bölgede sürekli durmayın diye. Ve gördüğünüz gibi kendi kendini de bu şekilde durduruyor. Şimdi ben hemen cildimi yıkayıp geri geliyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi cildim müthiş bir şekilde arınmış durumda. Keşke şu an cildime dokunabiliyor olsanız. Şu parlamayı görüyorsunuz değil mi? Şu an cildime hiçbir şey uygulamadım daha. Burnumun üstünde asla bir pürüz yok, pütürcük yok. Çünkü zaten gerekli arındırmayı o cihaz kendi başına yapabiliyor. Ve inanın bir hafta falan kullanmadığınızda aradaki farkı anlayacaksınız. Siyah noktalar, beyaz noktalar birden çıkmaya başlıyor. Ama düzenli kullandığınız takdirde cildiniz sürekli bebek gibi görünüyor. Ben bu jeli haftanın 3-4 günü kullanıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık bir hassasiyet yaratabiliyor içerisindeki salisilik asitten dolayı. O yüzden her gün sabah akşam kullanmayı tercih etmiyorum. Sadece işte yoğun makyajlar yaptığım zaman veya cildimin arınmaya ihtiyacı olduğunu hissettiğim zamanlarda uyguluyorum. Ve haftada 1-2 kez de bu iki maskeden birini uyguluyorum. Bir tanesi Missha'nın Amazon Red Clay maskesi. Çok memnunum. Şöyle göstereyim ne kadar az kaldığını, uzun zamandır kullanıyorum ve hakikaten çok bereketli bir ürün. Diğeri ise yakın zamanda keşfettiğim Skin Food markasının Egg White Pore Mask isimli bu maskesi. Bunu da sanırım 6 kere falan kullandım aldığımdan beri ve çok memnunum. Cildinizi asla germeyen bir maske ve gözeneklerinizi çok güzel temizliyor. Aynı şekilde bu da çok güzel temizliyor. Fakat bu eğer karma yağlı ciltliyseniz çok daha seveceğiniz bir maske bence. Bu ise her cilt tipine uygun olan bir maske. Fiyat olarak piyasadaki maskelerden pahalı. Fakat bence indirimlerde değerlendirmenizi öneririm. Çünkü şöyle düşünün, işte mesela bu indirimlerde 130 liraya falan düşüyor ve yani içerisinde o kadar çok ürün var ki yani cildinize uyguladığınızda çok az bir miktar yeterli oluyor ve rahat 1-1,5 yıl gidecek olan bir maske bu. Aynı şekilde Missha'nınki de. Dolayısıyla bence ayda 10-11 lira verilebilecek bir fiyat bunlara. Ben daha dün bu Egg White olanı uyguladığım için bugün maske uygulamayacağım. Şimdi tonik adımına geçiyorum. Bu jeli kullandığım zamanlarda aynı serinin toniğini kullanmayı tercih ediyorum. Bu da yine Nip & Fab'in Salicylic Fix Tonic isimli toniği. Bunu da çok yakın bir zamanda keşfettiğim bir pamukla uygulayacağım. Bunu hemen göstereyim size. Bu Missha'nın Apieu markasından Pure Sponge Sheet olarak geçen pamukları, daha doğrusu Yani yapısı o kadar değişik ki gerçekten incecik sünger gibi bir kağıt. Şöyle ne kadar ince olduğunu gösterebilirim umarım. Güzel içerikli toniklere bir sürü para veriyoruz ve hani ürün anında bitiyor. Fakat bu ürünün kullanımını o kadar azaltıyor ki. Yani normal bir pamuğa işte 6-8 damla üründen döküyorsanız buna 1-2 damla dökmeniz yeterli oluyor. Çünkü ürünü içine çeke çeke emmiyor ve dolayısıyla ürünü cildinize daha rahat transfer edebiliyorsunuz. Şimdi hemen bunun üstüne birkaç damla koyuyorum. Baksanıza. Yani şu an bu pamuk ürünü emmiyor. Bakın farkındaysanız direkt cildime bırakıyor. Şimdi cildim bir miktar daha kızaracak. Çünkü yine salisilik asitli bir tonik uyguluyorum. Bunu ister böyle uygularsınız, isterseniz de işte içeriğini sevdiğiniz tonik ya da serumdan birkaç damla damlatıp şöyle cildinizin üzerinde bırakabilirsiniz. Hani kağıt maske gibi diyebilirim. Yani hakikaten çünkü insanın pamuk demeye dili varmıyor. Ardından hemen ben serumlarıma geçiyorum. İlk olarak gözaltı serumu uygulayacağım. Bir süredir Cosmed'in Revolution isimli bu gözaltı serumunu kullanıyorum. İşte koyu halkalara iyi geldiğini söylüyor ve biraz daha aydınlık görüntü yarattığını söylüyor ve kesinlikle katılıyorum. Hatta şöyle dibinde ne kadar az kaldığını da göstermiş olayım. Şöyle göz altlarıma bir iki damla bıraktım. Bu arada özellikle şu alt kirpik dibinde bazen göz kalemi kalıyor ya hala, ona uyuz oluyorum. Onun için de bir kulak çubuğuna misellar sudan birazcık damlatıp şöyle fıt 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 temizliyorum ama şu an tekrar banyoya gidemeyeceğim. Yüzümün geri kalanı için de çok sevdiğim ve ikincisine geçtiğim iUnique markasının Propolis Vitamin Synergy Serum isimli bu serumunu kullanıyorum. Cilt tarafından çok güzel emilen bir serum. Asla yağlanma, parlamaya vesaire sebep olmuyor. Ve çok kısa bir sürede de emiliyor ve ciltte yapışkanlık bırakmıyor. Şöyle avuç içimde biraz bekletiyorum. Daha iyi emilmesi için bunu öneriyorlar. Ardından göz kremine geçiyorum. Göz kremi için de son zamanlarda kullanmaya başladığım Frudia'nın Nar serisinden olan bu yeni çıkan göz kremini kullanıyorum. Bunu alışveriş videomda göstermiştim hatırlarsanız. Set halinde bir küçük boyu bir de büyük boyu çıkıyor. Bu küçük boyu. Yapısını o kadar beğendim ki bu göz kreminin. Çok güzel nemlendiriyor ve hiç böyle krem formunda olduğuna bakmayın. Hani emilimi falan gayet kolay.
Ve bazı göz kremleri hani göz çevrenizi gererek nemlendirir ya. Bu öyle değil. Hiç germeden nemlendiriyor. O açıdan da ayrı bir sevdim. Ve yüzümü nemlendirmek için de son zamanlarda kullanmaya başladığım Klairs'in Fundamental Water Gel Cream isimli bu kremini kullanıyorum. O kadar güzel ki yapısı. Her cilt tipine uyacak olan bir ürün. Çok güzel nemlendiriyor. Yani baya baya yoğun nemlendiriyor ama aynı zamanda da cildinizde inanılmaz hafif bir hissiyatı var. Şöyle yakından da göstereyim. Zaten su gibi bir ürün. Az bir miktarı kesinlikle yeterli gelecektir. Gördüğünüz gibi şu an cildim ışıl ışıl. Bir 5 dakikaya da bu kızarıklığı geçecek. O zaman tam olacak. Yani bu pahalı bir krem ama kesinlikle fiyatını sonuna kadar hak ettiğini söyleyebilirim. Ve tabii ki bununla da bitmiyor. Eğer likit mat bir ruj sürmüşsem o gün mutlaka arkasından peeling yapıyorum. Ardından da nemlendirici uyguluyorum. Yani nemlendiriciyi her türlü uyguluyorum da peelingi özellikle mutlaka yapmaya çalışıyorum. Son zamanlarda deneyip çok sevdiğim bu dudak peelingini kullanacağım. Wet n Wild'ın yeni çıkan bu Starlux koleksiyonunu birlikte incelemiştik hatırlarsanız. O koleksiyondaki dudak peelingi bundan yedekledim. Hatta ilk bir tane yedekledim, sonra gittim ikincisini de aldım. Şu an iki tane yedeğim var. Dudakları inanılmaz güzel yapıyor. İsterseniz ruj sürmeden önce de uygulayabilirsiniz. Çünkü dudaklara bir dolgunluk veriyor. İçerisindeki peeling tanecikleriyle masaj yaparak karıncalandırıyor ve şişiriyor gerçekten. Ve dudaktaki ölü deriyi o kadar güzel atıyor ki. Ardından hemen bir havlu kağıtla siliyorum ve bayılarak kullandığım Purow'un bu lip balmını uygulayacağım. Bu gece için olanı Moon Lip Balm olarak geçiyor. Size hep önerdiğim lip balm bu. Ya bunun bende o kadar fazla çeşidi var ki şu an yanımda masamda olanları göstereyim. Bir tanesi kahveli olan, bir tanesi vişneli olan. Çok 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 severek kullanıyorum. İçerikleri de tamamen doğal. O yüzden ayrıca bir seviyorum. Bu gece için olan bitmek üzere, dibinde çok az kaldı. Ve aralarında en sevdiğim de bu. O yüzden bunu mutlaka yedekleyeceğim. Bu kırmızı olanı hafif pembe bir renk veriyor. Bu kahveli olan da hafif bir kahve tonu veriyor. Bu gece için olan da herhangi bir renk yok. Bu arada son alışveriş videomda bir de Frudia'nın bu lip balmını almıştım hatırlarsanız. Ama gece yatarken bunu sürmeyi tercih etmiyorum. Daha çok elim buna gidiyor. Yani size şu kadarını diyeyim. Gece yatmadan önce bunu sürüp bir gece yatın ve sabah kalktığınızda dudaklarınız pamuk gibi olacak. Önerdiğim ve alan herkes çok memnun kaldı. Dediğin kadar varmış dediler. Ve şu an cildim makyajdan, kirden tamamen arınmış ve neme doymuş bir şekilde. Size şöyle cildimdeki müthiş parlamayı da göstereyim.
Ve videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Hem FOREO hakkında düşüncelerimi merak edenler için iyi olmuştur, hem de cildimde neler kullandığımı merak edenler için iyi olmuştur diye düşünüyorum. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Siz cilt bakımında hangi ürünleri kullanıyorsunuz bu ara ve hangilerinden memnunsunuz? Aşağıda yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.